Dansa başladı.
Dans ediyorsa çekme boşa kaçma.
Yo yo dans etmiyor.
<laughs>
Oğlum kayaların üstüne çıktı oraya çıkmasaydı.
Konuşun canım, muhabbet edin.
İstanbul'da bir karıya da geldim uçaktan inince. Yavrum eller uçağın üstüne giden sen oldum ben tabii ağlıyorum diyor. O arada biz de sordum ne hala yirmi yaşında oğlan kaza vurmuş diyor. Kaza yapmış. Ölmüş.
Cenazesini götürüyor.
Cenazesini getiriyor ya. Ay, biz de gördük ağladı. Ay. Çağ içinde ağla ağla. Yaşlı bir herif geldi. Bak evladım dedi. Şimdi size bir ezene vurursam dedi. Nereden geldiğini bilirim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedi. Kendinize bir serbestlik verin dedi ya. Bu ne dedi yani? Bir ferahlayın dedi ya. Ulan o adam incik bir sesini etti yani.
Nereye çekiyor?
O yürümüş, cicik durakladı. Geliyor Ankara'da.
Yerde de. Sehpa oğlum bu.
Oturacağım mı?
Gelsin
Şunu koyacağım.
Cebrail'im demiş. Varın söylen Halil'ime, ahdin yerin bulsun demiş.
İçeriye mi?
Cebrail'den haber diler, Halilullah çok çok ağlar. Seni benden kurban diler, oğlum İsmail'im demiş. Hak beni kurban dilerse, baba ne çekersin gussa. Genç kuzu kurban Olursa canım kurban olsun demiş. Baba beni buradan defnet, annemin yanına tez gel. Tarif eyle nasihat et, ferman böyle mi oldu demiş. Kanlı gömleğimi götür, annemin yanına yetir. Ahiret hakkın halal ettir. Ferman böyle mi oldu demiş. Gömleğim alsın eline, beni çok getirsin diline. Kail oldum hak yoluna, Hakkın emri böyle demiş. Gözetin Hakk'ın emrini, kıblaya dönder yönümü. Olur ki incitemem seni, elim gözüm bağla babana demiş.
İsmail'e çaldı bıçak, kesme diye emretti ama üç kere çaldı bıçağı,
Allah.
niçin kesmedin bıçağı demiş.
Şunu sustur az.
Bıçağı çaldı bir taşa, taşı yardı baştan başa. Köşe geldi derinin köşe, niçin kesmedin bıçağı demiş. Koç kurban gönderdi Celil, Cebrail önünce delil. Benim cömert kulum Halil, kaldır İsmail'ini demiş. Medet ya Rabbel Alemin, bihakkı İbrahim ve İsmail ve bihakkı Muhammed Mustafa ve bihakkı Enbiya vel Murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Amin.